Merhaba arkadaşlar. Birlikte Türkçe'de geçmiş zamanı öğreniyoruz. Yıl iki bin yirmi. Şimdi. Yıl iki bin on dokuz. Geçmiş. Yıl iki bin yirmi bir. Gelecek. Sizlerle şimdiki zamanı öğrendik. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi. Saat on dört yirmi. Yani şimdi. Şimdiden önceki tüm zamanlar için geçmiş zaman diyorum. Geçmiş zaman yani az önce, dün, önceki gün, bir hafta önce, bir ay önce, bir yıl önce. Peki nasıl söylüyorum? Fiilime d, di, du, dü, sert sessizlerden sonra t, ti, tu, tü kullanıyorum. Evet, dikkat edelim kurallarımıza. Türkçenin harmonisine. Fiilimin son hecesinde A ve I sesi varsa d, E ve I sesi varsa di, O ve U sesi varsa du, Ö ve Ü sesi varsa dü söylüyorum. Dün araba aldım. Arkadaşlar fiilimiz ne? Almak. Sesli harfimiz A. Kuralıma bakıyorum. A, I'dan sonra D kullanıyorum. Dün araba aldım. Ben aldım. Bir saat önce yemek yedim. Bir saat önce yemek yedim. Fiilim yemek, sesim E. E'den sonra D kullanıyorum. Bir saat önce yemek yedim. Dün çok kitap okudum. Sesim U. O U'dan sonra du kullanıyorum. Dün çok kitap okudum. Az önce çok güldüm. Gülmek fiilim, sesim Ü, Ö ve Ü'den sonra dü kullanıyorum. Az önce çok güldüm. Hadi kişilere bakalım. Ben aldım, sen aldın, o aldı. Biz aldık, siz aldınız, onlar aldılar. Ben geldim, sen geldin, o geldi. Biz geldik, siz geldiniz, onlar geldiler.
Ben oturdum, sen oturdun, o oturdu, biz oturduk, siz oturdunuz, onlar oturdular. Ben güldüm, sen güldün, o güldü. Biz güldük, siz güldünüz, onlar güldüler. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta, şimdiki zamanda nasıl söylüyorduk? Biz oturuyoruz, yani Z sesi kullanıyorduk. Fakat geçmiş zamanda K sesi kullanıyoruz. Biz oturduk. Dikkat edin. Geldik sert sessizlerimize. Fiilimizin son sesi sert sessizlerimizden F, S, T, K, Ç, Ş, H, P'den biri ise arkadaşlar, bunun öncesinde A ya da I sesi varsa sesim T, D, T oluyor. D, T, Du, Tu ve Dü, Tü oluyor arkadaşlar. Hadi örneklere bakalım. Dün gece yıldızlara baktım. Fiilim bakmak. Bakmak K, yani sert sessiz. Sert sessizden önce A var. A, I, baktım. D, T oluyor. Baktım. İki saat önce kahve içtim. İçtim. Kahve içtim. Sabah parkta koştum. Hafta sonu uçakla uçtum. Uçtum. Sert sessizlere dikkat ediyoruz. Ben baktım, sen baktın. O baktı, biz baktık, siz baktınız, onlar baktılar. Ben içtim, sen içtin, o içti, biz içtik, siz içtiniz ve onlar içtiler. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Baktılar. Kalın sesliler var, lar kullanıyorum. İçtiler, ince sesliler var, ler kullanıyorum. Harmoniye dikkat. Ben koştum, sen koştun, o koştu, biz koştuk, siz koştunuz, onlar koştular. Ben uçtum, sen uçtun, o uçtu, biz uçtuk, siz uçtunuz, onlar uçtular.
Geldik negatif yani olumsuz durumlara. Türkçe'de biliyoruz olumsuzluk ekimiz ma ve me. A, I, O, U'dan sonra ma kullanıyorum. E, I, Ö, Ü'den sonra m kullanıyorum. Geçmiş zamanda nasıl kullanıyoruz? Dün akşam ders çalıştım. Erken uyumadım. U var, öyleyse ma kullanıyorum ve geçmiş zaman, zaman ekim d'yı da ekliyorum. Dün akşam ders çalıştım. Erken uyumadım. Hava çok soğuk. Hava çok soğuk. Dondurma yemedim. Dondurma yemedim. Param yok. Gemi almadım. Param yok. Gemi almadım. Harmoniye dikkat ediyoruz. Film seyretmedim. Ders çalıştım. Film seyretmedim. Ders çalıştım. E harfi var, E sesli harfi var. Sonrasında M kullanıyorum. E'den sonra D kullanıyorum. Hadi çekimlere bakalım. Ben bakmadım, sen bakmadın, o bakmadı. Biz bakmadık, siz bakmadınız, onlar bakmadılar. Ben içmedim, sen içmedin, o içmedi. Biz içmedik, siz içmediniz, onlar içmediler. Ben koşmadım, sen koşmadın, o koşmadı. Biz koşmadık, siz koşmadınız, onlar koşmadılar. Ben uçmadım, sen uçmadın, o uçmadı. Biz uçmadık, siz uçmadınız, onlar uçmadılar. Geldik soruya. Bakalım geçmiş zamanda soruyu nasıl soruyoruz? Arkadaşlar D ve T'da I sesi var, M kullanıyorum. D ve T'de I sesi var, M kullanıyorum. Do ve Tu'da U sesi var, Mu kullanıyorum. D ve T'de Ü sesi var, Mü kullanıyorum. Dün akşam film seyrettin mi? Maalesef. Hayır, film seyretmedim. Seyrettin mi? Cevabım olumsuz. Seyretmedim. Ne yaptım? Ders çalıştım.
Sen kahve yaptın mı? Sen kahve yaptın mı? Evet, iki saat önce kahve yaptım. Arkadaşlar, haydi fiil çekimlerimize bakalım. Ben baktım mı? Sen baktın mı? O baktı mı? Biz baktık mı? Siz baktınız mı? Onlar baktılar mı? Ben içtim mi? Sen içtin mi? O içti mi? Biz içtik mi? Siz içtiniz mi? Onlar içtiler mi? Ben oturdum mu? Sen oturdun mu? O oturdu mu? Biz oturduk mu? Siz oturdunuz mu? Onlar oturdular mı? Burada A olduğu için A'dan sonra mı kullanıyorum. Ben güldüm mü? Sen güldün mü? O güldü mü? Biz güldük mü? Siz güldünüz mü? Onlar güldüler mi? E var. E'den sonra mi kullanıyorum. Hadi bakalım kitabımızdaki ilgili tekste bakalım. Murat dün neler yaptı? Murat saat altıda uyandı, kahvaltı etmedi. Saat altı buçukta spor salonuna gitti. Orada egzersiz yaptı, bisiklete bindi ama yüzmedi. Bir saat sonra eve döndü, evde banyo yaptı ve kahvaltı etti. Saat sekiz buçukta işe gitti. Murat'ın işi çok yorucu ama o işini çok seviyor. Murat iş yerinden saat on dokuzda çıktı. yediyi çeyrek geçe metroya bindi. Metro çok hızlı bir ulaşım aracı. Yolculuk on beş dakika sürdü. Akşam yedi buçukta eve geldi. Saat yirmi üçte ya da on birde yatağa yattı ve uyudu. Evet arkadaşlar, şimdi metnimizle ilgili sorularımıza bakalım. Murat saat kaçta uyandı? Murat saat altıda uyandı. Bakıyorum, evet, Murat saat altıda uyandı. Murat spor salonunda hangi sporları yaptı? Olumlu bir soru. Murat, bakıyorum metnime. Murat altı buçukta spor salonuna gitti. Evet, orada egzersiz yaptı, bisiklete bindi. Orada egzersiz yaptı, bisiklete bindi. Murat saat kaçta işe gitti? Murat saat kaçta işe gitti? Murat saat sekiz buçukta işe gitti.
Murat iş yerinde kaç saat çalıştı? Arkadaşlar bir önceki videomuzda size söylemiştik. Kaç saat? Saat kaç? Saat kaç sorusu şimdi saati soruyor. Kaç saat sorusu matematik işlemi soruyor. Hadi bakalım. Murat saat kaçta işe gitmişti? Saat sekiz buçukta işe gitti. Peki saat kaçta işten çıktı? Saat on dokuzda çıktı. Matematik yaptığımızda Murat tam olarak on buçuk saat çalıştı arkadaşlar. Murat saat kaçta metroya bindi? Bakalım Murat saat yediyi çeyrek geçe metroya bindi. Evet arkadaşlar, lütfen sizler de çalışma kitabımızdaki geçmiş zaman alıştırmalarını yapınız. Konuyu tekrar ediniz ama eminim hepiniz çok iyi öğrendiniz. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde isim cümlelerinde geçmiş zamanı öğreneceğiz. Daha önce sizinle fiillerde geçmiş zamanı öğrendik. Umarım hiçbir probleminiz yok. Bu daha kolay. Hadi başlayalım. Bir hava durumumuz var. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi ve hava güneşli. Dün on üç Nisan iki bin yirmi. Maalesef yağmur vardı. Hava yağmurlu. Ve yarın, bunu daha sonra öğreneceğiz. Gelecek zaman hava rüzgarlı. Biz şimdi geçmişle ilgili konuşacağız. Yani dün hava nasıldı? Bugün hava güneşli. Dün hava yağmurluydu. Hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Geçmiş zaman ekimiz d, di, du, dü ve sert sessizlerden sonra t, ti, tu, tü'dü. Burada u sesi var. Sonrasında du kullanıyorum. Hadi detaylara bakalım. Üzgün. O üzgün. Ben üzgündüm. Ü sesi var. Dü kullanıyorum. Artık bunu biliyoruz. Sen üzgündün. O üzgündü. Biz üzgündük. Siz üzgündünüz ve onlar üzgündüler.
Arkadaşlar hatırlıyoruz değil mi? İsimlerde negatif yapmak için değil kullanıyorduk. Bu kalem, hayır bu kalem değil. Aynı dil bilgisini burada kullanıyoruz. Ben üzgün değildim. Sen üzgün değildin. O üzgün değildi. Biz üzgün değildik. Siz üzgün değildiniz. Onlar üzgün değildiler. Aynı cümleyi onlar üzgün değillerdi şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Onlar üzgün değiller, öyleyse onlar mutlular. Hadi soru soralım. Ben üzgün müydüm? Sen üzgün müydün? O üzgün müydü? Biz üzgün müydük? Siz üzgün müydünüz? Onlar üzgün müydüler ya da onlar üzgünler miydi? Burada E olduğu için bu kez mi ve di kullanıyorum. Siz eskiden, çok önce eskiden öğretmendiniz. Siz eskiden öğretmendiniz. Dün Ali çok açtı. Bütün yemekleri yedi. Sen dün çok yorgundun. Dün sen çok yorgundun. Onların evi çok büyüktü ama artık değil. Geçmişte evleri çok büyüktü. Şimdi değil. Çocuklar uslu değildiler ya da aynı cümleyi çocuklar uslu değillerdi şeklinde söyleyebiliriz. Evet, şimdi geldik dikkat etmeniz gereken bir noktaya. Arkadaşlar, ismimin son harfi sesli harfse yani A, I, O, U, E, I, Ö, Ü ise kaynaştırma harfi Y'yi kullanıyorum ve sonra geçmiş zaman ekim d, di, du, dü'den harmoniye uygun olanı getiriyorum. Hafta sonu hava güneşli, birleştirmek için Y kullanıyorum. Güneşliydi. İki gün önce hastaydım. Hadi şimdi sıra sizde. Eminim hepiniz yapacaksınız. Siz iki yıl önce öğrenci ne gelecek? İ sesim var. İ'den sonra ne kullanıyorum? D. A, sanırım bir hata var değil mi? Bravo size. Burada İ var. Öyleyse ne yapacağım? Birleştirmek için araya Y koymalıyım. Bravo size. Siz iki yıl önce öğrenci di Niz. Ahmet geçen yıl çok zayıf. O ne var? Sert sessiz. O zaman zayıftı. Dün Ankara'da hava çok sıcaktı. Hava sıcak. Öyleyse ne değil? Yağmurlu değil. Di. Ayşe'nin elbisesi çok güzel. E var. Güzel. Di. Bizim eski evimiz çok küçük. Sert sessiz var. Küçük. Tü. Evet arkadaşlar, artık isim cümlelerini geçmiş zamanda söylemeyi biliyoruz. Bravo size. Lütfen ders kitabımızdan ve çalışma kitabımızdan ilgili bölümleri yapalım ve tekrar edelim. Görüşmek üzere.